Resulullah bile gece karanlığında hicret etti. Ebu Bekir'le. Hicret Resul-i Ekrem'in düşmanlarından kaçması değildir ha. Korktu da kaçtı değil. Oy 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 oy. Hayır bir daha hayır ha. Sakın öyle bir şey düşünme. Hicretin manası gizlidir. Hiç kimse hicretin manasını bilmez. Bilir de söylenemez. Söylenemez. Biz basiret gözüne marifet sürmesi çekiyoruz. Gözlük vermiyor. Yalnız biraz bu hicreti açıklayalım. Güneş başını alıp her gün gidiyor. Güneş gitmiyor, güneş yerinde, biz dönüyoruz öyle sayıyor. Hadi güneşin gittiğini kabul edelim. Sabahtan doğuyor, akşam gidiyor. Güneş başını alıp her gün buradan doğup bu tarafa gidiyor. Doğar batar. Bir şey söylüyor insanlara. Bu alıp gitmede muayyen mesafelerdeyken namaz vakitleri oluyor. Doğmadan sabah namazı, re'sül semtür re'si açtıktan sonra öğle namazı, ikisinin arasında ikindi namazı, akşam namazı, yatmış namazı, bu güneşin oynamasıyla oluyor. Bu nedir? Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı ne demektir? Nedir bunlar? Efendim beş vakit namaz. Ha ben de biliyorum onu. Şu kapıdaki çocuk da bilir onu. E nereden? Miraç'ta Resulullah elli vakit namaz şey etmiş, olmuş da elli vakit emrolunmuş da evet kabul. Kimde yazıyor bu? Falan kitapta kabul. Kur'an'da var mı? Yok efendim. Peki söyle, dinliyorum, inandım. Elli vakit. E gelmiş Hazreti Musa yahut Hazreti Yakup çıkmış önüne. Ya Resulallah elli vakti ümmet tahammül edemez. Git bunu indir. Peki gitmiş, on indirmişler. Hadi bir daha söyle, hadi bir daha. Ulan pazarlık mı ediyorsunuz? Ne pazarlığı bu? La yükellifullahu illa nefsen vus'aha ayeti nedir? Elli vakit namaz kılabilir mi insan? Kılamaz, kılamaz. Elli vakit Allah'la bir ol. Müminin miracıdır demek o, miracıdır demek o. Safsatalara kapıldığımız için böyle hödük kaldık hepimiz. Safsatalara takılan hödük insanların dersinde bulunduğumuz için böyle kaldık asırlar. Bize hakikati öğretecek adamlar lazım.
Müslüman bahar rüzgarı gibidir demek bu aziz cemaat. Bir yerde durmaz, fırtına da yapmaz, bütün gülistanı dolaşır. İslam daima seferdedir. Bütün gülistanı dolaşır. Lakin arkadaşlık bakidir. İşte o kadar, daha açıklayamayın. Niçin diye de sormayın aziz cemaat. Bilmiyorsun da mı söylemiyorsun? Deme, bilmesem yatıp kalkmam, bunları da mırıl mırıl işkembeden atmam. İşte o kadar. Ye de bağını sorma. On üç asırdır bütün ibadet mekan, mekanı camilerin, demin dedik ya, duvarı içinde mihrap isimli bir oyukla yüzlerini kendisine bağladı. Milyonlarca müminin şimal, cenup, şark, garp her taraftan ona göre ayarlanarak istikametinde divan ordu, divan durduğu bu esrarlı nokta. Nedir orası? Bütün melek, cin ve mahlukatın secde noktası. Nur-u ilahinin esrar adresi. Bütün ilahi feyiz ve ışıkları bir noktada toplayıp ve yeryüzü perdesine aksettiren yerdir Kabe. Onun için bir Arap şairi Kabe'ye gidiyor. Kabe'yi tavaf ediyor. Yemen'den gelmiş. Oğullarıyla beraber. Son olarak Kabe'yi tavaf ediyor. seksene yakın. Kabe'den sonra diyor ki oğlum diyor beni diyor bir de Resulullah'ın ravzasına tekrar götürün. Gitmiş gelmiş adam orada. Bir göreyim diyor. Mekke'den kalkıyorlar Medine'ye doğru. İkinci güne adam hastalanıyor. Artık gidemeyecek. Son nefesini daha vermeden evvel işte o yazdığı meşhur şiirin son mısrağıdır o. Bazı resimler görürsünüz. Kabe resmi bilmem ne de orada iki satır size ben aslını okuyacağım. İnnilte ya reyhus sabâ yevmen ilel ardı harami bellik selami ravzeten fîhen nebiyyi muhterem diyor. İnnilte ya reyhus sabâ.
Yevmen ilel ardı harami. Benim yüzümü okşayarak geçen ve her gün Ravza-i Mutahhara'ya giden sabah rüzgarı diyor. Bellik selami, selamımı götür tebliğ et. Bellik selami, ravzaten fi nebiyyi muhteremi. Muhterem Nebi'nin ravzasına götür bunu, selamımı götür diyor, ruhunu teslim ediyor. Bu Nebi Mekke'deyken, Mekke için söylediği şiir. Onun Türkçesine ben çevirdim söyleyeyim. Kabe'ye bu divanda açılır perdeler ötenin ötesinde diyor. Sureti Rahman görünür o yerin perdesinde diyor. Bu deminki şiirini okuduğumuz mübarek zat. Onun için divana durduğunuz zaman ötelerin ötesinden perdeler açılır kalbine oğlum. Ve sureti Rahman görünür orada. Meşhur Nesimi demiş ki, kah çıkarım gökyüzüne seyreylerim alemi, kah inerim yeryüzüne alem seyreyler beni. Sureti Rahman'ı buldum, sureti Rahman benim. Ben bir delü divaneyem, gör kim ne mamur olmuşum. Öyle dalar verip çıldırdı bu derler ama sen gel onu ne mamur. Ben bir delü divaneyem, gör kim ne mamur olmuşum. İşte o mamur buradan olur olur. Buradan. Onun için Kabe'ye dön. Dedelerimiz asırlardır bu divana durduklarından dünyayı fethetmişlerdir. Bereket içinde ömürlerini geçirmişlerdir. Dedelerimizin evlerindeki halaların yapışı Kabe'ye arkalarını gelmesin diye çok dikkat ederlerdi. Ben çocukluğumda hatırlarım. Hürmetsizlik olur diye. Şimdi bunları düşünen olmadığı gibi Kabe'ye insan yüzünü çevir, insani yüzünü çevirenler bile sayıyla.